Merhaba Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olanlar. Ocak 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. Görmüş olduğunuz Venüs 4. evinizde Yay burcunda transitine başlayacak 29 Aralık 2023 tarihinden itibaren. Aralık ayının son günlerine denk geldiği için Aralık videolarında değinmemiştim. Etkilerini daha çok Ocak ayında hissedeceğimiz için burada detaylıca yer veriyor olacağız. Evet, Venüs 4. evinizde olacak, Yay burcunda olacak dedik. Neler getirecek size hemen tek tek bahsedelim. Venüs 4. evde kendi evinizde vakit geçirmek ya da evde romantik planlar yapmak için çok güzel zamanlardır. Bu bir aile film gecesi veya başka bir aile randevusu da olabilir. Anıları hatırlamak, sevdiklerinizle daha derin bir bağ kurmanıza mutlaka yardımcı olacaktır. Anne babanız ve aile büyüklerinizle ya da aile üyelerinizle anlaşmazlıklarınız varsa çözüm için katkı sunacaktır. Hassasiyet ve güven ihtiyacı artacağı için bu dönemde koruyucu ve sadık görünen kişilere çekilebilirsiniz. Ailenizin bir üyesi sizi yeni biriyle tanıştırabilir. Bu kişinin mimar, dekorasyon, aşçı, aile danışmanı, hasta bakıcı, huzurevi çalışanı gibi ev ve aileyi ilgilendiren bir mesleği olabilir. Şu anda hayatınızda birisi varsa geçmiş zamanların hatıralarını onunla paylaşmak size keyif verebilir ya da onu ilk defa aileyle bir araya getirebilir, tanıştırabilirsiniz. Söz, nişan gibi bir merasim de düzenleyebilirsiniz. Aile içinde böyle bir törene de iştirak edebilirsiniz. İlla sizin olmak durumunda değil. Bunun dışında güzel bir yerde yaşamak isteyerek evinizi taşıyabilir ya da eviniz için yeni eşyalar satın alarak evinizin dekorunu yenileyebilirsiniz. Taşınmaz mallarla ilgili alım satım işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Emlak, gayrimenkul ya da evden çalışarak yaptığınız bir iş varsa önemli kazançlar elde edebilirsiniz ya da böyle bir iş kurabilirsiniz. Eğer yoksa bile bu dönemde böyle bir iş kurmayı düşünebilirsiniz. Ailenin maddi hedeflerini gözden geçirmek ve aile bütçesini güncellemek için de iyi bir zamandır. Venüs diğer gezegenlerle olumsuz açılar yaratıyorsa aşırı yeme eğilimleri, sağlık kaygıları ve lüks eşyalar satın alma takıntısı ortaya çıkabilir. Bunu aşmak için de doğayla iç içe olmak, maddi dünyadan uzaklaşıp biraz daha manevi varsa alanlara yönelmek sizin için olumlu etkiler yaratabilir diyebiliriz. Şimdi bir etkiden daha bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Venüs ve Mars aynı anda Yay burcunda bulunuyor. Dördüncü evinizde. Ve görmüş olduğunuz Kuzey Ay Düğümü ve Güney Ay Düğümü'nün yönetici gezegeni pozisyonundalar. Daha detaya inecek olursak biliyorsunuz Koç burcunun yönetici gezegeni Mars'tır. Terazi burcunun yönetici gezegeni ise Venüs'tür. Burada düğümlerin yani Güney Ay düğümünün bulunduğu burç ve Kuzey Ay düğümünün bulunduğu burcun yönetici gezegeni pozisyonundalar bu transitten ötürü. Ve her ikisi de aynı burçta bulunuyor.
Dolayısıyla burada karşılaşacağınız her ne varsa karmanızla bağlantılı bir şekilde çalışacaktır. Özellikle Merkür burada retroda olduğu için daha çok böyle geçmişe dair bir hesaplaşma, yüzleşme ya da geçmişle bağlantılı bir konunun gün yüzüne çıkması, buna dair bir karmanın tezahür etmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla burada gökyüzünün aslında size bir mesajı var. Buradaki anlamı çok iyi yakalamak ve bunu heybeye koyup bundan sonraki yol haritanızda ya da aile içerisindeki davranışlarınıza buna göre şekil vermek sizin hayrınıza olacaktır. Dolayısıyla buradaki her neyse almanız gereken ders, bunu çok iyi gözlemleyip almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi iyi ya da kötü nasıl bir karma yaşattıysanız başkalarına buna benzer deneyimler yaşayacaksınız ya da geçmişle alakalı bir takım hesaplaşmalar, restleşmeler, yüzleşmeler de ortaya çıkabilir. Burada almanız gereken dersler var. Elbette bunları alıp yola devam edeceksiniz. Varsa düştüğünüz hatalar, bunu yani bir kenara yazıp bundan sonra düşmemek adına ona göre bir davranış biçimi sergileyebilirsiniz. Ya da güzel davranışlarınız varsa bunun meyvesini aldığınız bir dönemde olabilir. Ve bu şekilde yine davranmaya özen göstermeyi tercih edebilirsiniz bundan sonraki hayatınızda gibi düşünülebilir. Şimdi bu düğümlerin yönetici gezegenlerinin aynı burçta bulunduğu tarihler olacak. Nisan ayının sonuna kadar hepsine tek tek yer vereceğim. Buradaki tarih aralığını da hemen söyleyeyim size unutmadan. 29 Aralık 2023 4 Ocak 2024 tarihleri arasında. Buradaki böyle kısa bir dönem bahsedeceğim. Diğerleri daha uzun. Kısa ama böyle öz, yine burada o anlamı yakalayabilirsiniz ya da o geçmişle alakalı hesaplaşmalar, yüzleşmeler vesaire mutlaka bir şekilde kendini gösterecektir diyebiliriz. Evet, şimdi vakit kaybetmeden ilerleyelim. Başka çok önemli olaylar da var. 4 Ocak tarihinde görmüş olduğunuz Mars sizin 5. evinizde Oğlak Burcu'nda transitine başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi Güneş ve Plüton da burada. 5. ev konuları bu ay çok aktif görünüyor. Mars da buraya geçtikten sonra 5. ev konularınıza dair çok hızlı gelişmeler yaşayacaksınız. Arka arkaya 5. ev konuları Ocak ayında çok önemli gündemler oluşturacak ve Ocak ayına damgasını vuracak diyebiliriz. O yüzden çok çok önemli. Dediğim gibi Mars'ın buradaki geçişi de bütün 5. ev konuları ile ilgili gündemleri hız kazandıracaktır.
Mars 5. evde enerjinizi hayattan keyif aldığınız aktivitelere harcadığınız zamanlardır. Sportif aktiviteler, kutlamalar, eğlenceler, tatiller, hobiler, bütün bu hayattan keyif aldığınız durumlar neşenizi yerine getirebilir. İlişkilerde tutku, cinsellik, romantizm duygularını tetikler. İlişkisi olmayanlar için hızlı başlayan yeni bir aşkın habercisi olabilir. Hamilelikle ilgili süreçler ya da çocuklarla ilgili gündemler oluşturabilir. Çocukların yarışmalara katıldığı ya da herhangi bir rekabetinde elini güçlendirecek şekilde ona destek çıkmanız gereken durumları da gösterir. Yaratıcı çalışmalar, hobiler, sahne sanatları ile ilgili alanlarla ilgili yeni bir işin ya da projenin de habercisi olabilir. Yapılan işlerde ivme yakalayabilir, yükselen bir başarı grafiği yakalayabilirsiniz. Dijital paralar, altın, borsa, kumar gibi alanlarda büyük risklerden kaçınmak gerekir. Mevcut yatırımlar varsa bunlarla ilgili yükselişi tetikleyebilir. Olumsuz manada zorlu bir kombinasyondaysa ilişkilerde kıskançlık ve hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ebeveyn ve çocuk arasında tartışmaları da işaret edebilir. Acele kararlardan uzak durup bencil tavırlardan kaçınırsanız elbette yaşanabilecek zorlukların üstesinden gelmek de daha kolay olacaktır sizin için diyebiliriz. Hemen ilerleyelim. 11 Ocak tarihinde ise görmüş olduğunuz gibi Oğlak Burcu'nda 20 derecede yine 5. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylarda neydi? Yepyeni başlangıçların habercisiydi. Bir kere 5. ev bizim aşk hayatımızı ilgilendirdiği için özellikle hayatında kimse olmayan Başak Burçları varsa bu yeni ayla beraber yeni bir ilişkiye adım atabilirler. Dolayısıyla hayatında kimse olmayan, dediğim gibi Başak ve yükselen Başak arkadaşlarımız varsa lütfen Ocak ayı boyunca daha çok sosyal olmaya, yeni tanışmalara açık olmaya, kendinizi göstermeye özen gösterin. Belki de aradığınız ilişki fırsatını yakalayabileceğiniz çok özel bir aydasınız. 9. evinizde Jüpiter'de retrosunu bitirip ileri hareketine başlayacak. Ondan da güzel açılar alıyorsunuz. Siz toprak grubu olduğunuz için buradaki bütün bu etkileşimlerden yine üçgen açılar alacağınız için burada her anlamda buradaki bütün transitler sizi destekleyecek bakın. Yani burada size keyif verecek yeni bir başlangıç var manasına geliyor. Her türlü sizi hani burada ne yaşanırsa yaşansın Çarklar sizin için dönüyor diyebiliriz. Yani nereden bakarsak burada bütün toplanan gezegenler dediğim gibi size üçgen açılar göndereceği için size yarayacak buradaki transitler. Dolayısıyla özellikle dediğim gibi hayatında kimse olmayan Başak ve yükselen Başaklar varsa lütfen bu ayı çok iyi değerlendirin. Burada Satürn de görmüş olduğunuz gibi 7. evinizde, o da ciddi ilişkilerin habercisidir. Belki de böyle resmiyete taşıyacağınız, bundan sonraki ileride hayatınızı birleştireceğiniz resmiyeti olan bir evlilikle alakalı bir başlangıç sürecini tetikleyecek. Dolayısıyla çok çok önemli. Evet, şimdi dedik ki burada yeni ay var. Bir kere dedik evet, ilişkisi olmayanlar için yeni bir aşkın habercisi olabilir. Çocuklarla ilgili yeni bir gündem olabilir. Onların eğitimi hayatıyla ilgili, özellikle ilk çocuğunuzla ilgili, yani çok sayıda çocuğunuz varsa onun hayatına dair yeni bir gündemi de oluşturabilir. Ya da sanatla ilgili herhangi bir konuda bir mesleğiniz, beceriniz, hobiniz varsa bunlarla ilgili yeni bir eğitim, yeni bir anlaşma, sözleşme, yeni bir durum olabilir. Ya da 5. ev sahnelediklerimizle alakalıdır. Sahne sanatçıysanız ya da herhangi bir konuda bir şeyleri böyle sahneliyorsanız, sergiliyorsanız bununla alakalı yeni bir gündemin habercisidir. Ya da riskli yatırım alanlarıyla alakalı yeni bir gündem olabilir. Ya da başka hayatınızda böyle keyif aldığınız eğlenceli durumlarla ilgili bir kutlama olabilir, işte ne bileyim bir tatil olabilir. Size her ne keyif veriyorsa bununla alakalı yeni bir gündemi de yine tetikleyebilir diyebiliriz. Sonrasında ise 14 Ocak tarihinde görmüş olduğunuz Merkür de 5. evinizde transitine başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi 5. evde bütün gezegenler yığılmış durumda. Yani 5. evde böyle keyifli konuları anlattığı için aslına bakarsanız gökyüzü sizin keyfinizi yerine getirmek için her şey yapıyor sizin için diyebiliriz. Dolayısıyla siz de en iyi şekilde yakalayıp değerlendirmeye çalışın. Şimdi Merkür 5. evde yeni bir ilişkiye başlamak elbette. Yani onu tanışmak, işte mesajlaşmak ya da ilk defa açılmak, söylemek karşı tarafa ya da yani ilk defa tanışmak manasına gelebilir. Hamilelik haberi, ilk çocuğun hayatını ilgilendiren yeni gelişmeler, çocukların eğitimine ilgili yeni süreçler, hobileriniz ve yaratıcılıkla ilgili eğitimler almak ya da çalışmaları işe dönüştürmek, sanatsal bir meslekle ilgili eğitim almak ya da böyle bir mesleğiniz varsa yeni bir anlaşma yapmak, kutlama, eğlence, tatil, parti, spor, sinema, konser gibi hayattan keyif alınan aktivitelere davet edilmek ya da bunları organize etmek, borsa, kumar gibi risk içeren spekülatif konularla ilgili yeni bilgiler almak, tüyolar almak, danışmanlık vermek, imzalar atmak gibi süreçleri de tetikleyebilir aynı zamanda, tekrar edecek olursak. Buradaki Merkür'ün varlığı biraz böyle resmiyet kazandıracak durumlara.
Daha ciddiyet kazandıracak ve bir kararları da getirebilir. Haberler ve kararları da getirebilir. Aynı zamanda onu da eklemiş olalım. 21 Ocak tarihinde ise görmüş olduğunuz Plüton 6. evinizde Kova burcunda transitine başlayacak. Plüton'un Kova burcundaki transitine dair ben çok detaylı bir video çekmiştim. Çünkü çok çok önemli. Dolayısıyla izlemeyen arkadaşlarımız varsa kanalımda şu anda yayında mutlaka izlesinler. Açıklamalar kısmına ben linkini de ekliyorum. Oradan bakıp erişim sağlayabilirsiniz. Burada sadece bir hatırlatma olarak geçeceğim. Aylık videolarda bahsetmek istemedim çünkü çok detaylı, çok önemli. Dolayısıyla oradan izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlesinler. Bu sene kısa bir süre 2 Eylül 19 Kasım tarihleri arasında Oğlak Burcu'na bir tekrar geri dönüşü var. Ama onun dışında senenin tamamında Kova Burcu'nda 6. evinizde olacak. Dolayısıyla çok önemli. Dediğim gibi izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlesinler. Şu anda kanalımda yayında. Geçelim 23 Ocak tarihine. 23 Ocak tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs 5. evinizde Oğlak Burcu'nda transitine başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi 5. ev arka arkaya transitler alıyor. Size de hepsi, yani bu transitlerin hepsi size yarayacak. Çünkü neden? Üçgen açılar alıyorsunuz. Toprak grubunda olacağı için. Yani hayatınızda ne oluyorsa sizin hayrınıza oluyor. Size şans olarak dönüyor diyebiliriz. O yüzden çok çok önemli. En iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Şimdi Venüs 5. evde aşk hayatınızı canlandırır. Kovalayan değil kovalanan siz olursunuz. Parmağınızı bile kaldırmadan hayatınıza biri girebilir ve filmleri aratmayan romantik bir ilişkiye dönüşebilir. Bir eğlence, kutlama, sanatsal aktivite ya da hobilerinizle ilgili bir etkinlikte bu kişiyle tanışabilirsiniz ya da bu kişinin mesleği bu alanlarla bağlantılı olabilir. Mevcut ilişkilerde de cinsel çekim ve uyum artacaktır. Bu dönemde hem sosyal hayatınız hem de yatırımlarınız konusunda daha fazla risk almaya istekli olabilirsiniz. İş hayatını ihmal etme ve sorumsuz hareket etme gibi olumsuz etkiler de görülebilir. O yüzden özellikle iş hayatı ve riskli yatırımlar konusunda geleceğinizi garanti altına almaya özen göstermek sizin hayrınıza olacaktır. Kendinizi daha yaratıcı hissedebilirsiniz ve ilham daha kolay size gelebilir. Resim, müzik, tiyatro gibi alanlarda çalışıyorsanız başarılı işlere imza atabilirsiniz. İçinizdeki çocukla temasa geçmek daha kolay olacağından çocuklarınızla eğlence dolu vakitler geçirebilirsiniz. Ayrıca hamile kalmak istiyorsanız başarı şansının daha yüksek olduğu bir döneminde işaretçisidir aynı zamanda. Evet, şimdi bir etkiden daha bahsetmek istiyorum. Yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi Venüs ve Mars burada yine aynı burçta 5. evinizde aynı anda konumlanmışlar görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla burada yaşayacaklarınızın yine karmanızda bir bağlantısı olacaktır. Yani etkiler karmik olacak ve bundan sonraki geleceğe de tesir edecek burada Yaşayacaklarınız, karşılaşacağınız bütün durumlar. Merkür burada olduğu için atacağınız bütün imzalar, alacağınız bütün kararlar, bu yeni tanışmalar vesaire. Her neyse bunlar bundan sonraki geleceğinizi şekillendirecek diyebiliriz. Ve yaşayacağınız etkiler de karmik durumlar olacak. Bunu hani bir kez daha altını çizerek söyleyelim. Hangi tarihler arasında? O tarihleri de hemen aktarıyorum. 23 Ocak 2024, 13 Şubat 2024. 23 Ocak 13 Şubat. Bir kez daha tekrar etmiş olalım. Dediğim gibi burada düğümlerin yönetici gezegeni olduğu için etkiler karmik olacak ve her ne yaşanıyorsa bundan sonraki kaderi de tesir edecek. Evet, geçelim şimdi vakit kaybetmeden son etkiye. 25 Ocak tarihinde ise bir dolunay yaşayacağız. Aslan Burcu'nun 5 derecesinde gerçekleşecek. Sizin de 12. evinizde. Dolunaylarda neydi? Karşı karşıya gelen gezegenlerden ötürü biraz gergindi ve bir kapanışı anlatırdı. Hep bahsediyoruz. 12. ev konuları üzerinden daha önce başlatmış olduğunuz bir projeniz varsa bunun artık finalize edilmesi, kapatılması ya da yolunda gitmeyen, eskiyen, ağır aksak ilerleyen her ne varsa komple hayatınızdan çıkması ya da sizin çıkarmanız, bitirmeniz gibi bir durumu anlatır. Hep bahsediyoruz bunlardan. Şimdi 12. ev konuları neler? Bir kere 12. ev bizim kendi başımıza böyle üzerinde çalıştığımız konulara dair gündemleri anlatır. İşte tez yazmak, projelerle ilgilenmek, yabancı dil öğrenmek, yani kendi kendimize başkalarına duyurmadan daha çok böyle inziva alanlarımızda ya da belki gizleyerek yaptığımız durumlarla alakalıdır. Gizli saklı bir şey de deneyimleyebiliriz. Bunu da gösterebilir. Ya da henüz işte olgunlaşmamıştır. Henüz başkalarına deklare etme gibi bir durumunuz yoktur. Kendi halinizde öğrendiğiniz ya da yaptığınız bir şey vardır. Bununla alakalı bunun bitmesi durumunu gösterir. Örneğin örnek verecek olursak işte sanatla ilgileniyorsunuzdur, bir kitap yazıyorsunuzdur, bunu bitirmişsinizdir gibi herhangi bir eser de olabilir, resim de olabilir. Bu fark etmez. Bunları gösterebilir. Bunun dışında uzaklarla ilgili konuları ifade eder. İşte yurt dışı bağlantılı işler yapıyorsanız ya da uzaktan erişimle bir iş yapıyorsanız sosyal medya üzerinden ya da e-ticaret vesaire, ne bileyim sosyal medya üzerinden birilerine ders veriyorsunuzdur, belki bu şekilde eğitim veriyorsunuzdur ya da eğitim alıyorsunuzdur. Bunu da gösterir. Yani uzaktan erişimle yapmış olduğunuz bütün işler ya da almış olduğunuz bütün eğitimler ya da o konuyu ilgilendiren bütün durumlarla alakalı bir kapanışı, bir finali anlatabilir aynı zamanda. Ya da Maneviyatla ilgili bir mesleğiniz varsa, işte örneğin psikolog, meditasyon uygulamaları, enerji çalışmaları vesaire, bunların eğitimini alıyorsanız ya da bunların eğitimini veriyorsanız, bunlarla ilgili bir mesleğiniz varsa, bunlarla ilgili bir döngünün kapanması şeklinde de çalışabilir aynı zamanda. Uzaklarda bulunan yakınlarınız varsa, işte uzakta yaşayan insanlar vesaire ya da işte yurt dışında, bunların hayatına dair bir döngünün kapanması şeklinde de çalışabilir aynı zamanda. Başka hamilelikle ilgili konuları gösterir. Doğumun gerçekleşmesi eğer hamileyseniz ya da varsa bir hamilelik durumunuz, artık onun olgunlaşıp kendini göstermesi, hamile olduğunuzun haberinin alınması gibi de çalışabilir. Burası gizli düşmanlıkları anlatabilir. Gizli düşmanlıklarla ilgili bir son olabilir. Onların hayatınızdan çıkması ya da varsa o gizli düşmanınız artık onunla tanışmanız gibi. Ya da siz bir şeyleri gizliyorsanız insanlardan bunun ortaya çıkması gibi bir durumu da gösterebilir. Olumsuz anlamda bunu da söyleyebiliriz. Bir de özellikle burada Plüton'un da karşıya geçtiği için 12. ev kayıpları da anlattığı için uzakta bulunan, yani bu en olumsuz manası, herkes bunu yaşayacak diye bir durum söz konusu değil ama zorlu ve çok sert etkileri olan kişiler için böyle bir durumu da gösterebilir. Bir kayıp da olabilir uzakta yaşayan kişilerle alakalı olarak yine dediğim gibi bu hani en olumsuz manası, böyle bir şey olacak diye bir durum söz konusu asla değil. Bunun dışında böyle gizli kapaklı yürüttüğünüz bir ilişkiniz varsa, yani herkesten gizlediğiniz ya da uzak mesafe ilişkisi de olabilir. Yani uzakta yaşıyordur, onunla bir ilişki yaşıyorsunuzdur. Yurt dışında olabilir, uzak bir yerde olabilir. Bunlarla ilgili bir son da olabilir bu. Ya da bir döngünün kapatılması. Yani öncesinde belki küssünüzdür, artık onunla hani o küslüğün bitirilmesi manasına da gelebilir. Tekrar bir hani şans verme durumu da olabilir. Bunu da gösterebilir. Ya da eğer olumsuz gidiyorsa, özellikle burada hani yeni tanışmalarınız da varsa o ilişkiyi bitirip yeni başka bir ilişkiyi yelken açma gibi bir döngüyü de anlatabilir aynı zamanda. Burası bizim geçmişle alakalı konularımızı da gösterir. Geçmişle alakalı bir yüzleşme de olabilir. Geçmişten tanıdığınız biriyle karşılaşma ya da onunla bir yüzleşme, bir hesaplaşma gibi bir durumda anlatabilir aynı zamanda. Hapishanelerle ilgili süreçleri de anlatır. Onlarla ilgili bir kapanış da olabilir. Onu da eklemiş olalım. Bir de sağlıkla ilgili konular elbette. Hani hem burada güneş artık Kova burcuna geçeceği için hem de buradaki bu dolunay biraz sağlıkla ilgili alanlarda bir takım kontroller vesaire gibi, yani bir gidip kendinizi kontrol etme ya da ne bileyim bir sağlık probleminiz vardır, onu halletmek, bitirmek gibi, kapatmak gibi bir gündemi de tetikleyebilir aynı zamanda. Evet, özet olarak bu şekilde anlatacaklarım. Birkaç konuya daha değinmek istiyorum. Şimdi burada 20 Ocak tarihinde şu görmüş olduğunuz Plüton ve Güneş'in tam 29 derecenin böyle son dakikalarında hatta bir kavuşumu yaşanacak 20 Ocak tarihinde. Sonra ise görmüş olduğunuz Merkür ve Mars'ın 27 Ocak'ta 17 derece yine Oğlak Burcu'nda bir kavuşumu yaşanacak. Dolayısıyla burada özellikle bu aşk konusu, işte çocuklar konusu, ne bileyim sahne çalışmaları vesaire bütün konu başlıklarından bahsettim. Zaman zaman biraz böyle dürtüsel davranmaya, kavgacı yaklaşmaya sebep olabilir. Dolayısıyla lütfen ilişkinizin içerisinde koşmayın, kimseyle yarıştırmayın, daha böyle sakin davranmaya çalışın. Böyle yıkıcı etkilerden, tartışmacı tavırlardan uzak durmaya çalışın. Düşünerek hareket etmeye çalışın ki bunu yapabilirsiniz de burada Venüs olduğu için o dengeyi kurabileceğinizi, diplomasi kanallarınızı çalıştırabileceğinizi, karşı tarafı anlayabileceğinizi ve uyum yakalayabileceğinizi de gösterir. Daha çok bunlara odaklanırsanız sizin hayrınıza olacaktır diyebiliriz. Evet, özet olarak bu şekilde. Umarım sizler için çok güzel bir ay olur. Her ne yaşanırsa yaşansın sizin hayrınıza güzel gelişmelerin yaşandığı güzel bir Ocak ayı diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.